Tekrar merhaba. Öncelikle kodumuzun derli toplu olması için arkadaşlar e, bu scaffold'un body'sine bağlı bir widget yaratalım istiyorum ben. Yani şuraya bağlı bir widget yaratalım. Safe area'dan itibaren bu widget'ı döndürelim artık. Yoksa şimdi ben buraya yazmaya başladığım zaman bu scaffold'un body'si içinde böyle upuzun bir şey oluşmasın. Kodu olabildiğince küçük parçalara ayırmak her zaman daha doğru bir yazım şeklidir. Şimdi onu nasıl yapıyorduk? Bu arada biz de bunları hatırlamış oluyoruz tabii bunları yaparken. Şurada yeni bir stateless widget yaratalım. Şöyle S T L S yazıp tab veya enter'a basıyorduk hatırlarsanız. Bunun adını da drum page diyelim. Şu anda bir container döndürüyor ama ben yukarıdaki safe area'yı buraya atacağım. O yüzden yukarıdaki bu scaffold'un body'sine bağlı kısmı alayım. Bakın safe area burada başlıyor. Şurada bitiyor. Şuradan şöyle alıp kestim. Buradaki container yerine bunu yapıştırdım. Buradaki body'ye de şimdi drum page'i atadım. Şimdi kaydedersem hiçbir şey değişmeyecek. Tabi hot reload yapamam. Neden yapamam? Çünkü bir şeyleri değiştirdim. O yüzden tekrar baştan başlatıp yürütmem lazım uygulamayı. Ha, bir hata daha veriyor. O da şu. Oynatıcı diğer widget'ın içinde kaldı. Bunu da alacağım buradan. Bunu da bu widget'ımın içine koyacağım. Oynatıcım burada olsun. Şimdi çalıştırayım. <laughs> Bir hata daha verdi. O da burada fazladan bir tane şey olması. Bunu da sileyim. Bu iş böyle işte ufak ufak virgüller, noktalar. Ama güzel bir şey yani hatayı çok güzel gösteriyor size ve düzeltebiliyorsunuz. Arkadaşlar arayüzümüze dönersek bakın burada böyle dörde ikiye bir yapı bizi karşılıyor. Hiçbir text max hiçbir şey yok. Sadece butonlar var ve kenarda bazı paddinglerle veya marginlerle bilmiyorum boşluklar bırakılmış. Her birine tıklayabiliyorsunuz. Çok basit bir yapı. Ee, bunu nasıl oluşturabiliriz? Büyük bir column içerisinde, yani şöyle büyük bir column içerisinde burada birer row satır yaratılmış gibi düşünebilirsiniz. Yani dört tane row bir tane column'ın çocukları olacak. Ve her bir row'un içinde de iki, iki tane çocuk olacak. iki tane flat button olacak şöyle. Yani birbirini tekrar eden bir yapı var burada. Şöyle, şöyle. Bu şekilde devam ediyor. Yani önce bir column, onun içine row, onun içine flat button'lar koyacağız. Tabi bunu yaparken böyle yukarıdan aşağı doğru değil de aşağıdan yukarı doğru hayal edip yapacağız biz. Şimdi göstereceğim ne demek istediğimi. Buradan çıkalım. Kodumuza geri dönelim. Evet, önce bu flat button'ı bir row içine alalım arkadaşlar. Şuradan Wrap with row dedik. Sonra bu flat button'ın aynısından bir tane daha kopyalayalım. Ona kardeş olsun. Onun rengini şimdilik başka bir renk yapalım. Red accent yapalım. Şimdi bunu çalıştırdığım an ne olacak? İki tane yan yana kutu görmeyi umuyoruz bir row içinde. Bakalım öyle olacak mı? Evet. Ne mavi ne de kırmızı kutu çıktı. Hiçbir şey çıkmadı. Nerede bunlar? Böyle bir durumla karşılaşırsak ne yapacağız? Neye bakacağız? Ne olup bittiğini ekranda anlamak için. Şuna bakacağız arkadaşlar. Buradan Inspector'ı açıyorsunuz. Şunu gerekirse yeniliyorsunuz. Sonra bakın, aslında widget ağacında şu anda her şey var. Safe area'm nerede? Bu safe area'ya tıklayıp şuna, şuradaki en üstteki göster bana, buraya odaklan tıkladığım zaman evet, safe area'm bakın ekranda var. Sıkıntı yok. Row'um nerede? O da var. Her yeri kaplamış durumda. Flat button'ım nerede? Burada. Burada ama görünmüyor. Flat button'ın zaten kendinin bir rengi yok. Şu anda container rengi var sadece. E o nerede? O bir çizgi halinde. Yani kendini kendi bunun bir çocuğu olmadığı için kendini daraltabileceği kadar daraltmış ve görünmüyor. O yüzden görmüyorsunuz. Diğeri de öyle. Bakın şu button burada. İkinci flat button burada yan yana duruyorlar. Onun içindeki container, yani renk, ekrana renk basması gereken, renk boyaması gereken container o kadar dar ki hiçbir şey göremiyorsunuz. Şimdi bu gibi durumlarda row'un içindeki kardeşler böyle ekrana olabildiğince yayılsa ve biz onları görebilsek fena olmaz. Bunu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Bunların her birini ekrana yayacak şekilde bir widget vardı. Onu kullanıyorduk. Daha önce de kullanmıştık. Expanded widgetlarımız. Tekrar çalıştıralım şimdi. Bakın. Şu inspector'ın görüntüsünü kapatalım. Bakın şu anda geldi. Bu boşlukların sebebi de flat button'ın kendinden gelen paddingler. Bunları geçici olarak sıfırlarsam ben edge insets all deyip her tarafından sıfır değerini vereyim. Şu kısmı alıp diğer flat button'ıma da yapıştırayım. Şimdi kaydedeyim. Evet, şimdi ekranı tamamen dolduran iki tane butonum var. Birincisi bongo sesi çalıyor. Şu mavi olan bongo. Diğeri de proje dosyalarındaki seslerin isimlerini buradan görebiliriz. Beep, bongo, clap, bir, iki, üç, crash, how, uba, ridebel, woo. Ee, buradan beep ikinciyi yap koyalım. Beep sesi çalsın. Tekrar kaydediyorum.
Bende çalıyor, sizde de çalıyor olabilmesi lazım. Duyamıyorsunuz siz tabii şu anda benim ekranımı. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi yan yana iki farklı renkte butonumuz oldu ve sesler de çalıyor. Ama yukarıdan aşağı e, satıra bunlardan dört tane yerleştirmem lazım ve tam doldurmasını istiyorum. Lütfen şimdi videoyu durdurup siz yapmayı deneyin. Ne yapacaksınız? Bu row'u bir column içine alacaksınız önce, benim az önce yaptığım gibi. Sonra da bu row'a kendisine kardeş üç tane daha row yaratacaksınız veya bunu kopyalayacaksınız. Şu şekilde daratıp, daraltıp. Sonra her birini de expanded içine almalısınız ki yukarıdan aşağıya kadar doldurabildikleri kadar alan doldursunlar. Lütfen şimdi videoyu durdurup bunu yapmayı deneyin. Sonra birlikte bakalım. Evet, şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Önce bu row'umuzu bir column ile saralım. Şimdi bu row'umuzdan üç tane daha kopyalayalım. Kaydedelim. Şimdi aynı şeyi yaptı gördüğünüz gibi, daraldı ve ekran bembeyaz oldu. Bunları da expanded widget'lar içine alalım. Bu birincisi. Bu ikinci expanded widget'ım. Üçüncü row'umu da expanded widget içine alıyorum. Dördüncü row'umu da expanded içine alıyorum. Şimdi kaydediyorum. Evet, ekran doldu ama sanki bir tane satır var gibi göründü. Neden? Çünkü hepsi şu anda mavi, kırmızı, mavi, kırmızı, mavi, kırmızı. Şu en alttakinin mesela rengini kahverengi yapayım. Bakın orada başka bir kutucuk oluşacak. Gördünüz mü? Bu renkleri şimdi bu şekilde ayarlamam lazım tek tek. Hızlıca ben bunları yapayım. Siz istediğiniz renkleri verebilirsiniz. Herkes istediği rengi ve istediği sesi kullanmakta serbest. Evet, şu anda yapım oluştu. Gördüğünüz gibi sekiz tane farklı butonum var. Bu butona basınca bongo, buna basınca bip çalıyor. Bongo bip, bongo bip, bongo bip. Şimdi bunları da farklı farklı sesler vereyim. Siz de istediğiniz sesi verin yan taraftan bakarak.
Evet, şu anda hepsi başka bir renge sahip ve başka bir tıklandığı zaman başka bir e, ses çıkartabiliyor. Bizden istenen arayüzde bizden istenen arayüzde butonlar böyle birbirine tabi yapışık değil. Her birinde bir boşluk var birbirlerine doğru. Az önce ben bunların paddinglerine sıfır vermiştim hatırlıyorsanız. Şurada her bir flat button'ın paddingine. Bunu şöyle yapalım. Flat button'ın paddinglerinin her birine sekiz değeri verelim. Böylece içindeki container'la flat button arasında her yönden sekiz boşluk olunsun. Container'lar sekiz birim içeri doğru girsin ve buralarda boşluk görünsün. Şimdi bunları tek tek yapıyorum. Farkındasınız. Özellikle yapıyorum çünkü biraz sonra bunun bir sonraki videoda bunları artık böyle tek tek yapmayacağız. Evet, beyaz oldu. Boşluklar açıldı. Beyaz olmasın, arka planı siyah olmasını istiyorum. Arka planımız bizim şu anda nerede? Scaffold'un body'si içinde. O zaman scaffold'un body'sine gelirsem, neredeydi benim scaffold'um? Üstteki widget'ımın içinde. Bunun background color'ı olarak colors black diyelim. Tekrar kaydedelim. Evet, bakın şimdi hoş bir şekilde oldu. Kenarlardan da biraz boşluk bırakalım. Yani bu safe area'nın içindeki column'a da birazcık padding verelim kenarlardan. Hop, yanlış oldu. Padding sekiz. Biraz daha içeri alsın. Evet, şu şekilde. Arayüzüm tamam. Her tuşa bastığımda farklı bir sesle çalışıyor. Aslında şu anda uygulama fonksiyon olarak, fonksiyonel olarak hazır durumda arkadaşlar. Ancak kodumuzda yapabileceğimiz bazı iyileştirmeler var. Birbirini tekrar eden, birbirinin aynısı bir sürü yapı var. Örneğin bu şu onPressed property'si içindeki oynatıcı play şu, oynatıcı play bu, oynatıcı play clap bir. Gördüğünüz gibi her bir anonim fonksiyon içinde tekrar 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 bunu çağırmışım. Anonim fonksiyonların gövdesinde bulunan bu fonksiyonu ayrı bir yerde tanımlayabiliriz. Sonra da butonlara basıldığı an bu yeni tanımladığımız fonksiyona hangi ses dosyası çalacağını bilgisini yollayıp çalıştırabiliriz. Uzun bir cümle oldu. Ee, eğer bunu şu anda yapabileceğinize inanıyorsanız lütfen durdurup yapmayı deneyin. Yoksa şimdi ben yapacağım, birlikte beni takip edin. Öncelikle ilk yapmamız gereken bu widget'ın içinde şurada oynatıcıyı tanımladığımız yerdeki gibi burada bir fonksiyon tanımlamak. Fonksiyonumuzun adı sesi çal olsun.
Bu bir fonksiyon olduğu için parantezleri ve gövdesini buraya koyalım. Bu fonksiyonumuz hiçbir şey döndürmeyecek çağrıldığı yere, sadece ses çalacak. Dolayısıyla şu şekilde fonksiyonumu tanımladım arkadaşlar. Sonra şuradaki bongo oynatıcı sesini alalım buradan. Bu arkadaşım bunu kopyaladım. Bu sesi çal fonksiyonu çağrıldığı zaman bu işlemi yapacağı için ben bunu buraya koyayım. Ve şimdi burada bu butonda on press basıldığı zaman bunu direkt yapmasın. Bu fonksiyonu çağırsın. Sesi çal fonksiyonunu çağırsın. Şimdi butona bastığım zaman, bunu kaydedeyim. Butona bastığım zaman butonun anonim fonksiyonu sesi çal fonksiyonunu seslenecek. Gel buraya kardeşim, işini yap diyecek. Sesi çal ne yapıyor? Sesi çal da oynatıcının play metoduyla bongo sesini çalıyor. Şu anda sesi çal sadece bongo çalıyor. Ben bunu burada da tanımlasam, diğer butonlarda da çağırsam, bu şekliyle çağırdığım zaman her zaman bongo nokta wav dosyasını çalacak arkadaşlar. Benim istediğim şey bu değil. İstediğim şey hangi butonu tıklarsam, şu butonlardan hangisini tıklarsam o butonun sesini çalsın. Yani birinci butona bastığımda bongo çalsın, ikinciye bastığımda bip çalsın, üçüncü butona bastığımda da clap bir sesini çalsın. İyi de bu sesi çal gördüğünüz gibi minicik üç satırdan oluşan gariban bir fonksiyonum. Bunu nasıl yapacak? Bunu nereden bilecek? Peki hatırlarsanız fonksiyonlar birer işlem makinesidir demiştik. Onlara girdi verip, input verip çıktı, output alabiliyoruz demiştik. Yani ben o zaman neyi çalacağı bilgisini bu fonksiyona bir input olarak vermem lazım. Öyleyse bu bilgiyi ne zaman vereceğim? Tabii ki bu fonksiyonu hangi buton çağırıyorsa bu da onun görevi. O butonun bu bilgiyi, input'u bu fonksiyona vermesi lazım. Çağırma anında neyi çalacağı bilgisini de vermeli butonumuz. Hangi sesi çalacağı bilgisini verebilir. Yani birinci buton fonksiyonu çağırırken şurada böyle boş çağırmasın. Parantezleri içine, bu parantezler onun input kapısıydı. Parantezleri içinde şunu çal kardeşim bana diye o bilgiyi yollasın istiyorum. Bu durumda önce fonksiyonumuza girip bir ayar yapmamız lazım. Bu fonksiyonumuza gelelim ve bunu input girdi kabul edebilecek bir şekilde sokalım. Fonksiyonların giriş kapısı bu parantezlerin içidir. Bizim fonksiyonumuz çalgının adını input olarak kabul edecek. Ad ise bir metindir, yani string'tir. Dolayısıyla string tipi bir veri alacak. Dolayısıyla biz şimdi buraya ey sesi çal fonksiyonum, sen string tipinde adı ses olan bir dosya kabul edebilirsin girdi olarak diyorum.
Sonra bu aldığı bilgiyi de diyelim ki ses olarak buna şu anda bongo yollandı. Alacak, burada bunun yerine çalacak. Yani kendine ne ses yollandıysa o ses nokta wav'ı çalacak. Ama böyle yaparsam ne olur? Ses nokta wav'ı olduğu gibi bir metin olarak algılar arkadaşlar. Ben ne istiyorum? Bunun yerine bu ses değişkeninin içindeki değeri algılasın istiyorum. Onu nasıl yapıyorduk? String interpolation'la yapıyorduk. Bunun başına dolar işareti koyduğum zaman şunu algılıyor. Burada bir dolar işaretli bir değişken var. Demek ki ben bu değişkenin içindeki değeri alıp bunu kullanacağım diyordu. Yani ben buna bongo yollarsam bongo nokta wav çalacak. Bip yollarsam bip nokta wav alacak bu. Artık bu bir şey alabilirim ben diyor. Sesi çal. Bunu çağırdığım yerde de buna bir şey vermem lazım girdi olarak. Zaten şimdi buraya geldiğimiz zaman bakın kırmızıyla bir hata verdi. Altını çizdi. Bir tane argüman bekliyorum ama sıfır tane buluyorum. Yani bu fonksiyonu çağırırken string bilgisi yollamalısın diyor. Çünkü o bunu bekliyor diyor. Ben ama burada boşum diyor. Ben şimdi buna string olduğu için ne yapacağım? Tırnaklar içerisinde bu bilgiyi yollayacağım. Bunu tekrar kaydedelim. Şu anda bastığım an çalışabilmesi lazım. Evet, sıkıntı yok. Çalışıyor arkadaşlar. Fonksiyonu çalışıyor. Şimdi sıra sizde. Lütfen diğer butonların onPressed properties'indeki şu oynatıcı, oynatıcı, oynatıcı şeklinde olan kısımları silin. Hazır olan sesi çal fonksiyonumuzu çağırıp ona gerekli bilgiyi verin. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Evet, hepsini tamamladım. Uygulamayı tekrar yürüteyim. Evet, şu anda hepsi çalışıyor arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Şöyle bir şey var. Ee, bu uygulamayı cihazda çalıştırmayıp e, sanal cihazda benim gibi çalıştırıyorsanız siz de önce butonun tıklanma sesini duyacaksınız. Sonra sesin çalındığını duyacaksınız. Ee, bu burada görünen bir sorun. Çünkü bu gerçek bir cihaz olmadığı için tıklanma hissini size vermek için önce böyle bir ses çalıyor bu. Fakat eğer gerçek bir cihaz bağlayıp çalıştırırsanız sadece çaldığımız sesin şeyi çıkacak, sesi çıkacak karşınıza. Buradaki tıklanma sesleri çıkmayacak, merak etmeyin.
Evet, programlarımızı bu şekilde birbirinden bağımsız parçalar yazıp yönetmemiz, yani burada fonksiyonu ayırdığımız gibi her zaman sağlıklı olan bir yöntem. Neden biliyor musunuz? Eğer fonksiyonumda bir değişiklik yapmak isteseydim şimdi bunu bir yer, bir noktadan yapabiliyorum. Burada bir şeyleri değiştirebiliyorum. Ama böyle yapmasaydım sekiz tane farklı noktada sekiz tane değişiklik yapmam gerekecekti. Doğru olan yöntem dolayısıyla bu şekilde kodları birbirinden ayırmak. Fakat şimdi diyeceksiniz ki e, bu şu anda ekranda da birbirinin hemen hemen aynısı. sekiz tane flat button var. Ve bu flat button'ları da böyle tek tek yaz bak. Kodda bak gördüğünüz gibi tek tek yazdım. Editörde. Doğru mu? Tabii ki doğru değil. Az önce sesi çal fonksiyonunda yaptığımız gibi bunların hepsini de ayrı bir kod bloğu olarak, metot olarak, fonksiyon olarak tanımlayıp gerektiği yerde widget ağacına bağlayabiliyoruz. Bu serinin son videosunda da işte bunu yapacağız. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.